Sayın seyirciler, bin dokuz yüz doksan bir yılında temeli atılan ve yüzde sekseni tamamlanan Boğazköy Barajı'nın ömrünü kısaltan etkenleri ortadan kaldırmak, barajın etrafını ağaçlandırarak erozyonu önlemek ve aynı zamanda söz konusu arazi üzerinde baraj inşaatından direkt olarak etkilenen köylere destek olmak için hazırlanan projenin startı verildi.
Evet, Boğazköy.
Orman İşletme Müdürü İbrahim Şanlı, İl Genel Meclis Üyesi Hüseyin Şahin, İnegöl Keresteciler Odası Başkanı Fahrettin Baykan, Boğazköy Muhtarı Mustafa Karaca'nın da katıldığı basın toplantısı Boğazköy Barajı şantiyesinde gerçekleştirildi. Keresteciler Odası Başkanı Fahrettin Baykan bir yandan kereste için kesilen ağaçların yerine iki ve üç katı diktiklerini, böyle bir projede yer aldıkları için mutlu olduklarını söyledi.
Biliyorsunuz on dört Şubat Sevgililer Günü. Bütün sevenlerin Sevgililer Günü'nü kutluyorum önce. Ee, biz kerestecilerin aldığı, e, orman işletmesinden aldığı tomruklardan yüzde altı ve yüzde üç e, kesinti olan paralarla bir fon oluşuyor. O fondan işte e, Hüseyin Şahin Bey'in ve Orman İşletme Müdürümüzün gayretleriyle aktarılan paralarla bu Boğazköy'ün civarındaki e, orman alanlarına fidan dikmek için bugün buradayız. E, biz keresteciler olarak e, sadece kesmiyoruz ve aynı zamanda da yerine iki katını, üç katını dikiyoruz. E, bu vesileyle biz buradayız. Bunun öncülüğünü Hüseyin Şahin Bey ve Orman İşletme Müdürümüz yapmaktadır. Kendilerine hem Keresteciler Odası adına hem Yönetim Kurulu adına, tüm üyelerim adına teşekkür ediyorum. Ee, bunun devamı için elimizden gelen ne varsa odamız olarak tüm gayretimizle çalışacağımızı söylüyorum ve hepinize saygılar sunuyorum.
Orman İşletme Müdürü İbrahim Şanlı toplam yüz elli hektarlık bir alanda ağaçlandırma çalışması yapacaklarını söyledi.
Evet arkadaşlar, bugün burada biliyorsunuz iki bin yedi yılında Boğazköy Barajımız tutmaya başlanacağını biliyoruz. Boğazköy havzasında, baraj havzasında bulunan e, çıplak arazilerin, e, bozuk orman arazilerinin ve hazine arazilerin e, ağaçlandırması amacıyla biz bir proje yürütüyorduk. Bu projeyi e, Keresteci Odası Başkanımız e, ve İl Genel Meclis Üyesi üyemiz Hüseyin Şahin Bey ile paylaştığımızda e, İnegöl'de bu işte iştigal eden, özellikle kereste ticareti işgal eden insanların da böyle bir projede katkısı olmasını e, istediklerini söyleyince biz de Burada yapılacak olan projede onların da sivil toplumun da desteğini almak amacıyla bugün buraya gelmiş bulunuyoruz. Boğazköy Barajı'nın civarında bizim bozuk orman alanlarımız var. E, hazine arazileri var boş. Biz bunları hazine tahsis istedik, aldık. E, ve e, mera vasfını yitirmiş e, bozuk e, mera alanları var. Bunları biz bütün olarak e, değerlendirip e, İnegöl'ün gelecekteki otuz yılını, kırk yılını, elli yılını belki planlayıp e, bu barajın ömrünü uzatmayı düşünen bir proje yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda bugün burada ne yapabileceğimizi, kimin ne yapabileceğini konuştuk. İnşallah hayırlı olur. Buraya yapılan barajın ömrünün uzun olması başta İnegöl'e ve ülkemize yarar getireceğini düşünüyorum.
Boğazköy Muhtarı Mustafa Karaca, bizler de bu proje ile hem barajın ömrünü uzatmak hem de bu bölgenin ağaçlandırılmasını sağlamak istiyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum dedi.
bin dokuz yüz doksan dört senesinde e, orman işletmesinden emekli olur olmaz e, buraya muhtar oldum. O günden itibaren e, köyün e, mera vasfında olmayan yerlerin ağaçlandırması için müracaat etmiştik. Arkadaşlarla beraber ağaçlama meselesinde bir hayli e, yol kat ettik ama mera vasfında olan yerlerin mera vasfından çıkartılıp e, ağaçlama yapmak için Orman İşletme Müdürlüğü ile beraber çalışıyoruz. İnşallah iyi olur. Bizim, bizim yap-, bizim yapılacak doksan bir senesinde temeli atıldı.
Baraj ne zaman beri devam ediyor?
doksan bir senesinden bu yana e, çok kısıtlı tahsisat verildiğinden bugüne kadar uzadı. E, aşağı yukarı barajın yüzde sekseni bitti e, şu anda yapım olarak. Yalnız istimlak, istimlak yapılacak üç bin dönüme yakın e, yeri var. E, bunlara para verirlerse bu sene bu barajı açarlar. E, beş yüz milyon metreküp su geliyor senede. kırk milyon metreküpü sulamaya gidiyor. Öbür tarafta boşa akıyordu. Biz e, Enerji Bakanlığı'na müracaatımızda e, buranın e, elektrik üretilecek kapasitesi olduğunu e, söyledik ve projelerini e, toparladık, Ankara'ya gittik ve o günden itibaren e, iki tane türbün yapılması için karar verildi. Şu anda iki tane türbün yapıldı. E, elektrik de üretilecek duruma geldi.